Sodalı çikolatalı kek tarifi. Sodalı çikolatalı kek malzemeleri: 3 yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı ayçiçek yağı, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı kakao, 1 şişe soda, 1 su bardağı damla çikolata. Çikolata sos için malzemeler: 1 su bardağı damla çikolata, 1 ila 2 yemek kaşığı krema. Bir karıştırma kabına yumurtaları alın ve bir mikser yardımıyla hafif çırpın. Ardından toz şekeri ilave edip iyice çırpın. Ayçiçek yağını ilave edin ve çırpmaya devam edin. Un, kabartma tozu, vanilya ve kakaoyu eleyerek ilave edip bir spatula yardımıyla kapatarak karıştırın. Ardından sodayı ilave edin ve karıştırmaya devam edin. Son olarak 1/2 su bardağı damla çikolatayı ilave edin ve karıştırın. İyice yağladığınız kek kalıbının içerisine hazırladığınız kek harcını alın. Üzerine kalan diğer 1/2 su bardağı damla çikolatayı ekleyip bir çatal yardımıyla hafif içerisine bastırın ve 180 derecede önceden ısıtılmış fırında 40 ila 45 dakika pişirin. Birleştirmek için çikolatanızı benmari usulü eritin. Eriyen çikolatanın içerisine kremayı ilave edin ve karıştırın. Kekinizi kabından çıkartın ve servis tabağına alın. Hazır olan çikolata sosu üzerine gezdirin ve dilimleyerek servis edin. Kanala abone olun. Lezzetli yemek, pasta ve salata tarifleri olacak.